Kanal B izleyicileri merhaba. Bu haftaki Başkent Durağı'nda değerli bir konuğumuz var. Profesör Doktor Vedat Bakuy. İstanbul Altunizade Başkent Hastanemizde Kalp ve Damar Cerrahisi Departmanı'ndan. Vedat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Murat Hocam. Öncelikle size teşekkür ederim davetiniz için.
Evet, biz de memnun olduk. Hastanemizden bir hekimimizle beraber olmak bizi tabii ki mutlu ediyor. Şimdi bu haftaki konumuz kalp ve damar hastalıklarında minimal invazif anjiyografik girişimler ve daha sonra da varisten bahsedeceğiz. Ancak öncelikle bizim programımızın bir formatı itibariyle haftanın sözüyle programımıza giriyoruz. Şöyle demiş John Owen, ne zaman bir bela gelse başımıza Tanrı'yı ve hekimi baş tacı ederiz. Ama tehlikeyi atlattık mı bir kez Tanrı'yı unutur, hekimi küçümseriz. Evet, sevgili Vedat Bey, söz sizde, buyurun.
Evet Murat Hocam, dediğiniz gibi hekimler neredeyse kara gün dostu olarak geçiyor toplum arasında. Güzel günlerde daha çok unuttuğumuz, sağlıklı günlerde dostluklarımızı devam ettirdiğimiz günler umarım önümüzdedir. Yoğun bir pandemi döneminden çıkıyoruz. Birçok sağlık probleminin ertelendiği, tedavilerinin geciktiği bir dönem yaşadık ne yazık ki. Bu yüzden birçok hastalık önümüze kronik hastalıklar olarak karşımıza çıktı. Bu dönemde yeni güncel tedaviler de tabii ki halk arasında daha çok talep edilir, hastalar arasında daha çok sorulur oldu. Bunların başında da minimal invaziv dediğimiz, açıklamak gerekirse daha küçük kesilerle, doku bütünlüğünün daha az hasara uğradığı, hastanın günlük yaşama daha çabuk dönebildiği, hem bedenen hem de psikolojik olarak, moral faktörler olarak daha çabuk günlük yaşama adapte olabildiği tedavi yöntemleri gün geçtikçe hem talep edilir hem uygulanır olmakta ülkemizde. Birçok hekim alanında bu tedavileri uygulamakta. Özellikle hastanemiz içeriğinde birçok minimal invaziv tedavi departmanı güncel olarak, aktif olarak çalışmakta. Biz de kalp damar cerrahisi departmanı olarak özellikle kalp damar hastalıklarının tüm alt özelliklerinde, hastalıklarında, tiplerinde bu tedavileri uygulamaktayız. Örneğin kalp damar hastalıklarının en güç tedavi edilen açık kalp ameliyatlarında, en zorlu ameliyatlarından birinde artık kliniğimizde birçok hasta için göğüs kemiğini kesmeden, halk arasında iman tahtası olarak bilinen sternum kemiğini kesmeden daha çok koltuk altı veya anahtar deliği veya küçük kesiyle diyebileceğimiz şekilde tarif edilen ameliyatları başarıyla gerçekleştiriyoruz. Tabii bunun için hastaların anatomik ve hastalıklarının uygunluğu da önemli. Eğer uygunluk var ise biz bu ameliyatları gerekli teknik donanımı da önceden hazırlayarak gerçekleştiriyoruz ve hastalar çok kısa sürede günlük yaşamlarına geri dönebiliyorlar. Örneğin bir açık kalp ameliyatından sonra yaklaşık bir ay araç kullanamayacak veya sırt üstü yatması gereken hastalar 6-7 günde işlerine dönebiliyorlar, araç kullanabiliyorlar, hafif de olsa ağırlıklar taşıyabiliyorlar. Yani çok kolaylıkla günlük yaşamlarına adapte olabiliyorlar. Bu tarz tedavi yöntemlerini tüm damar hastalıklarında kullanabiliyoruz. Örneğin anjiyografik yöntemler de periferik arter hastalığı dediğimiz kol ve bacaklara giden, beyne giden damarlarda meydana gelmiş darlıkların tedavisinde de ön plana çıktı. Biz artık büyük kesiler yapmadan bu tedavileri gerçekleştirebiliyoruz. Siz de iyi bilirsiniz ki geçmişte büyük hocalar genelde büyük kesiler yapmakla övünür ve anılırdı. Bugün ise tam tersi bir durum var. Çok daha küçük kesilerle bu işleri gerçekleştirebiliyoruz. Hatta bazen bir iğneyle damarın içine girip ultrasonografik yöntemlerle veya anjiyografiyle iyot bazlı kontrast madde dediğimiz röntgende görülebilir ajanlar vererek damarları görüntüleyebiliyoruz. Bu damarların içinde adeta seyahat ederek kılavuz teller, çeşitli cihazlar yardımıyla darlıkları açabiliyoruz. Buralardaki darlıkları temizleyebiliyoruz, pıhtıları alabiliyoruz ve tedavileri gerçekleştirebiliyoruz.
Peki laparoskopinin yeri nedir sizin branşınızda? Nerelerde kullanıyorsunuz?
Bildiğiniz gibi laparoskopi öncelikle genel cerrahi ameliyatlarında, üroloji ameliyatlarında, kadın doğum hastalıkları ameliyatlarında sıklıkla kullanılır oldu. Tabii ki buradaki bilgi ve tecrübe bizim branşımıza da yansıdı. Biz tabii biraz daha küçük ince damarlarla hassas aletlerle çalıştığımız için bize adaptasyonu biraz daha uzun sürdü. Ama günümüzde laparoskopik dediğimiz göğüs kemiğini açmadan veya göğüs kafesini açmadan birçok ameliyatı gerçekleştirebiliyoruz. Örneğin kalp boşluklarındaki kapakçıkları ayıran kapakçıkların tedavisini tamamen laparoskopik dediğimiz uzun şaftlı, yani uzun aletler kullanarak, 3 boyutlu kamera görüntüleri kullanarak gerçekleştirebilmekteyiz. Yine batın içinde, yani karın içindeki organların tedavisinde de bu tarz cihazlar kullanabiliyoruz. Bunun biliyorsunuz en popüleri robotik tedavi dediğimiz Da Vinci robotuyla yapılan ameliyatlar. Biz de yaklaşık 10-15 yıldır bu ameliyatları gerçekleştirebiliyoruz. Gerçekten bu cihazların önünde önemli bir ufuk var. Esas amacı hekimin ameliyathanede olmadan bu ameliyatı gerçekleştirebilmesi. Çok uzak bağlantılarla da bunu yapabilmesi. Bu da çok uzak olmayan bir gelecekte yapılabilir gözüküyor. Tamamen cerrahın kendi yapabileceği enstrümantasyonu, bilek hareketlerini hepsini gerçekleştirebilir fonksiyonları var. Bu tarz ameliyatları da evet gerçekleştiriyoruz. Kalbi odacıklarını ayıran delikleri tamir edebiliyoruz, kapakçıkları değiştirebiliyoruz. Anevrizma dediğimiz atar damar balonlaşmalarını greftlerle, suni damarlarla değiştirebiliyoruz. Teknolojinin bu alandaki yardımı bize açıkçası çok büyük oldu.
Yapay zeka sonuçta bizim mesleğimizi de teslim aldı diyebiliriz herhalde Vedat Bey, değil mi?
Evet, yavaş yavaş bize yardımcı olma noktasında geliyor ama ben de hani bunu düşündüğümde açıkçası en son devralabileceği şey herhalde cerrahi olacak.
Muhakkak bizim branşımız.
Çünkü her zaman için, evet, her zaman için bir odada bir cerrahın olması, bir B planını uygulayabilecek, istenmeyen durumlarda devreye girebilecek bir cerrahın, kabiliyetli bir cerrahın olması gerekiyor. Tabii bu arada cerrahların da tüm bu teknik donanımlar, teknolojideki gelişmelere adapte olabilecek donanıma, eğitime ve know-how'a sahip olması çok önemli. Çünkü her gün yeni bir cihaz gelişiyor. Bunların kontrolünün nasıl çalıştığının, istenmeyen durumlar olması durumunda nasıl tedavi edilebileceğinin hepsine hakim olmanızın, gerekli tecrübenin ve tedavi süresinin mutlaka tamamlanmış olması gerekiyor. Tabii hekimlerin üzerindeki yük de artmış oldu. Bu arada bir Ünlü bir Alman kalp cerrahının sözüyle araya gireyim. Friedrich Moore'un söylediği güzel bir söz var. Biz çok sık kullanıyoruz bu aralar. Minimal invaziv cerrahi hastanın üzerindeki ameliyat yükünü ve stresini cerraha yüklediği ameliyatlardır diye. Gerçekten doğru. Çok büyük kesiler yapıp çok iyi bir vizyona, görüş alanına sahip olarak gerçekleştirdiğiniz ameliyatlardan çok daha dar alanda bunları geliştirebilir, gerçekleştirebilir hale geldik ve kendimizi buna adapte ettik. Ülkemizde de bu tarz ameliyatlar hem üniversitemiz dahilindeki hastanelerde hem de birçok farklı klinikte gerçekten samimiyetle söylüyorum, başarıyla gerçekleştirilebilir durumda.
Başarıyla yapılıyor. Evet.
Evet.
Şöyle diyebiliriz, dar alanda kısa paslaşmalar yapıyoruz ama sonuçta yine takım oyunu oynuyoruz. Tabii ki cerrahlar olarak.
Takım oyunu.
Şimdi ben bir başka konuya geçeceğim.
Evet.
Aort anevrizmalarında neler yapıyoruz? Yine konumuzun içinde ama biraz o konuda bilgi verir misiniz Vedat Bey?
Hı hı. Tabii ki hocam, elbette. Aort anevrizmaları adeta bir saatli bomba gibi. Şöyle bir imkanımız var. Günümüzde çok daha fazla görüntüleme yöntemi yapılır oldu. Yani örneğin bir Covid salgını sırasında çekilen bir tomografi akciğer filmi bize aynı zamanda eş zamanlı olarak aorttaki genişleme hakkında bize bir ipucu verebiliyor. Böyle bir avantajımız var ve bu sayede erken olarak tanıyı koyabiliyoruz. Çünkü aort anevrizmaları, aort balonlaşmaları biraz sessiz hastalıklar. Maalesef komplike olduğu zaman, bir yırtılma, bir rüptür dediğimiz kanama hadisesi olduğu zaman ancak farkına varılabiliyor. Ağrı ortaya çıkıyor. Bugün görüntüleme yöntemleri ilerledikçe çok daha sık karşılaşır olduk. Ve bunların cerrahi tedavileri yerine erken dönemde yakaladığımız için de kasıktan girerek ta başa giden veya baş kısmından göğüse doğru inen kısımdaki anevrizmaları dahi başarıyla tedavi etmeye başladık. O balonlaşan kısmı kaplı stentler, akım modülatörleri veya çeşitli teknikler kullanarak balonlaşan kısmı dolaşımın devre dışına bırakıyoruz. Ve hastalar çok kolaylıkla komplikasyonlar yaşamadan birkaç gün içinde kan kaybı yaşamadan, yoğun bakımda uzun süreler yatmadan günlük yaşamlarına dönebiliyorlar. Bize bu avantajları sağladılar. Bunları da sağlayan tabii anjiyografik yöntemler. Kasıktan küçük bir kesi veya iğne yardımıyla girip beyne giden bir damara stent yerleştirebiliyoruz örneğin. Veyahut bir yırtığın üzerini kaplı bir stent vasıtasıyla kapatıp dolaşımı tamamen eski haline çevirebiliyoruz.
Peki şimdi greft tedavileri geçmişte kaldı diyebilir miyiz aort anevrizmaları için?
Geçmişte kalmadı hocam. Çünkü her zaman anatomik uygunluğa sahip hastaları yakalamak mümkün olmuyor. Bazen çok sessiz gitmiş, hekim kontrolünde olmayan anevrizmalarla da karşılaşıyoruz. Özellikle kalpten çıkan aorta dediğimiz kısımda halen güncel olarak kalbi durdurup açık kalp ameliyatı şeklinde bu ameliyatları gerçekleştiriyoruz. Büyük bir çoğunluğu bu şekilde başarıyla tedavi ediliyor ama bunlar da artık standart ameliyatlar haline geldi. Yani hemen hemen %97-98 hastalarda hiçbir sorun gerçekleşmeden bu ameliyatları suni damarla yapıyoruz. Ama uç kısma doğru gittikçe karın içindeki kısımlar veya diyafram dediğimiz göğüs boşluğundan aşağı inen kısımdaki anevrizmaları hemen hemen cerrahi olarak, yani kesi yapmadan tedavi edir olduk. Neredeyse %100'ünü diyebilirim.
Peki bir başka konuya geçeceğim yine bölüm içinde. Bu geçmeyen yaralar, ekstremitelerdeki, alt organlardaki, bacaklardaki, kollardaki, bunlardaki son gelişmeler nelerdir, tedavi yöntemleri?
Evet.
Biraz da bunlara değinebilir miyiz?
Elbette. Murat Hocam, bu çok önemli bir konu. Birçok hastamızda iyileşmeyen yaralar sebebiyle, uzuv kayıpları nedeniyle adeta yaşarken büyük sosyal kayıplara neden olabiliyoruz. Hem psikolojik hem bedensel olarak. Günümüzde özellikle son 10 yılda bunun tedavileriyle ilgili çok büyük ilerlemeler kaydedildi. Özellikle diyabet sıklığı arttıkça, obezite arttıkça damar tıkanıklıkları, gerek atar damar, gerek toplar damarlarda olan darlıklar, özellikle hareketsiz yaşam biçimi arttıkça çok fazla karşımıza çıkar oldu. Ama biz bunları gerek erken müdahalelerle, gerek kronik olarak tıkanıklıkları açarak çok başarılı bir şekilde tedavi ediyoruz. Artık eskiden parmak amputasyonları dediğimiz uzvun uzaklaştırılması, bacağın kesilmesi şeklinde olan tedaviler çok çok nadir olarak gerçekleşmeye başladı. En azından bunu bir limitli bir hale getirip hastanın rehabilitasyonunu çok daha kolay hale getirebiliyoruz. Çok yüz güldürücü sonuçlar alabiliyoruz. Kasıktan girilen bir iğne ile uzun şaftlı kateterler göndererek buradaki pıhtıları alabiliyoruz. Yine toplar damarlarda bildiğiniz gibi oluşan pıhtılar basında çokça yer alıyor. Örneğin ekonomi sınıfı hastalıkları deniyor. Uçakta hareketsiz giden Bir uzun yolculuk sonunda akciğeri bir pıhtı atması görülüp hastanın hayatını kaybetmesine neden olabiliyor. İşte biz bu toplar damarlardaki pıhtıları damarın içine girerek, oraya pıhtı eriticiler vererek veya stentler vererek veya gerekirse çeşitli cihazlar yardımıyla o bölgedeki pıhtıyı emerek, dışarı alarak damarları çok başarılı bir şekilde neredeyse eski haline %100 getirebilecek tedavi yöntemlerini uygulayabiliyoruz. Bu da hastalarımızda maluliyetini engelleyen, günlük yaşama çok çabuk dönebilen hastalar olmasını sağlıyor. Bizi de mutlu ediyor açıkçası.
Peki bu noktada ozon tedavisi veya hiperbarik oksijen tedavilerinin yeri nasıl? Size yardımcı oluyor mu? Gerekiyor mu? Beraber yapılıyor mu yoksa görüşleriniz nedir?
Evet, yapılıyor Murat Bey. Ben bu konuda destek tedavileri konusunda çok ılımlı bakan bir hekimim. Çünkü siz bir yaraya giden kanı arttırdığınız zaman, yani hastada mevcut bir yara var diyelim. Siz o bölgeye giden kan akımını sağladığınız takdirde eğer oradaki enfeksiyon devam ediyorsa, oraya yarayı güzel bir şekilde kapanacak hale, temiz hale getirmiyorsanız yine de istediğiniz sonuçları alamayabiliyorsunuz. Özellikle bizim hastanemizde yara tedavisi, oksijen ve hiperbarik oksijen tedavileri gibi destekleyici tedavilerle çok daha iyi yüz güldürücü sonuçlar alabiliyoruz. Yaralar çok daha çabuk iyileşebiliyor. Yine diyabetik hastalarda enfeksiyonlar bilindiği üzere çok daha sık görülebilmekte. Bunların sadece antibiyotikle tedavisi mümkün olmuyor. Yine Covid'de biliyorsunuz Covid bir bağışıklık sistemini çok zorlayıcı bir hastalık. Ozon tedavisinin de immün sistem dediğimiz bağışıklık sistemini güçlendirici, destek olucu çok kuvvetli özellikleri var. Bunlarla ilgili yapılmış birçok yayın var ve çalışma var. Biz de bütüncül bir şekilde yaklaşarak hem yaraları olan, organ sistemlerinde darlıkları, kan akım bozuklukları olan hastalarımızda hem damarsal olarak problemi çözüp hem de organın rejenerasyonu, uzvun rejenerasyonunu sağlamak için bağışıklık sisteminin daha aktif, daha güçlü bir şekilde çalışması için ozon tedavisi gibi ve diğer yara bakım tedavileri gibi tedavilerden sıklıkla yararlanmaktayız.
Evet, çok teşekkürler. Ben burada haftanın sözcüğüne geleceğim.
Ben teşekkür ederim.
Tabii ki konuyla ilgili arterioskleroz kelimesini ben aldım.
Evet.
Kökeni eski Yunanca ve yeni Latince'de arteria atar damar demek, skleroz da sert, ikisinin bir araya gelmesi damar sertliği olmuş.
Evet.
Bir de ben son olarak size Vedat Bey, güncel olduğu için kısaca varis tedavilerinden bahsetmenizi istiyorum.
Evet.
Daha sonra programın diğer bölümüne geçeceğim.
Hı hı.
Buyurun.
Elbette hocam. Varis tedavileri, evet, önümüzde havaların ısındığı, yaz aylarına gireceğimiz dönemler yaklaşıyor ve hepimiz günlük pratiğimizde varis hastalarıyla bu dönemlerde daha sık karşılaşıyoruz. Çünkü sıcakla beraber hem kozmetik olarak hem de klinik olarak hastaların şikayetleri daha fazla artıyor. Maalesef hareketsiz bir yaşam hepimizin ortak sorunu. Özellikle ofis hastalıkları dediğimiz çok uzun süre masa başında oturan hastalarımız günümüzde çok çoğaldı. Eskiden biz variste çok ayakta kalan hastalarda bunu görürdük. Örneğin öğretmenler, güvenlik görevlileri, biz cerrahlarda çok sık olurdu. Ama şimdi bilgisayar başında uzun saatler kalkmayan hastalarda da çok fazla görüyoruz. Yaz dönemine gelmeden bu tedavilerin yapılması çok önemli. Bu hava sıcaklıklarında daha konforlu olarak bu tedavinizi günübirlik olarak yaptırmanız mümkün. Hiçbir kesi yapmadan, kasıkta, diz altında vesaire bir tedavi kesi yapmadan sadece bir kateter yardımıyla gelip hastalıklı damarın dolaşım dışı bırakılmasıyla bu tedavileri gerçekleştirebiliyoruz. Çok önemli bir sağlık sorunu çünkü hastanın yaşam kalitesini direkt etkiliyor. Belki direkt bir gangrene neden olmuyor ama uzun sürede ayak bileği etrafında gelişebilecek bir ülser yaşam kalitesini bozup enfeksiyonlara neden olabiliyor, ayakta durmanızı güçleştiriyor. Kötü kokulu bir akıntı sizi toplum içinde kötü bir duruma sokabiliyor. Buralarda pıhtı gelişip az evvel bahsettiğim gibi akciğerlere gidebiliyor. Önemli bir sağlık sorunu varis. Tanısı da çok kolay. Hiçbir girişimsel yönteme gerek kalmadan hastalar gelip bir ultrason marifetiyle hekimlerimiz tarafından ve bizler tarafından kolayca tanısı konulup günübirlik bir tedavi şeklinde artık ameliyatsız diyoruz biz neredeyse buna, tedavi olup yaşamlarına dönebiliyorlar.
Peki, çok teşekkürler. Şimdi programımızın bu bölümünde tabii ki biraz edebiyat bölümüne geçiyoruz müsaadenizle. Buradan önce ben bir alıntı yapmak istiyorum.
Çok memnun oldum.
Bir hikayem vardı. Yazamıyordum. Kimse bir hikayeyle aramda geçenleri anlamıyordu. Sinirlerim bozuktu bu yüzden. O 1954'te kalmıştı. Ben 1959'a doğru yaşamıştım. Kurtulmak için her türlü yollar denedim. Olmadı. Sonunda bir sinir doktoruna gittim. Adamın kendisine hiç yakışmayan bir güzelliği vardı. Yemeklerden önce ve acıkınca bir şurup, yatmadan önce de uyku hapı verdi. Hapı yuttunuz mu tamamdır dedi. Sonra güldü. Nasıl espri diye sordu. Dayanmak güçtü. Gene de dayandım. Dimdik suratına bakıyordum. Anlamadım sandı.
Bu arada panomuzda, kültür panomuzda kitap olarak Sanatçının Kendine Yolculuğu, Sanat ve Edebiyat Üzerine Psikanalitik Denemeler Nilüfer Erdem Güngörmüş'ün Metis Yayınlarından çıkmış. Çok teşekkürler. Çok güzel program oldu sayenizde. Değerli Kanal B izleyicileri, gelecek hafta Başkent Durağı'nda yeni bir konu ve konukla buluşmak üzere.
Ben teşekkür ederim hocam.
Hepinize sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz.